Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Pazar günleri bizleri ekran başına kitleyen TRT1'in en sevilen dizisi olan Teşkilat dizisinin en son fragman görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Teşkilat dizisi ile ilgili en son yenilikleri kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açın. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.